Türkiye'de en çok vakanın görüldüğü illerin başında gelen Kahramanmaraş sokaklarında vatandaşlara virüsün son durumunu ve virüse yakalanıp yakalanmadıklarını sorduk. Koronavirüse yakalandınız mı?
Yok, hayır.
Valla ben yakalanmadım. Yakalandıysam da hatırlamıyorum yani.
Virüs süreci nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Maske millet çoğu maske takmıyor zaten.
Ne tür tedbirler alıyorsunuz peki? Neler yapıyorsunuz?
Ha, maske.
Ben yakalanmadım. Yani yakalananlara da geçmiş olsun diyorum buradan.
Yok, yakalanmadım.
Hayır, yakalanmadım.
Hayır, şükür, çok şükür.
Peki çevrenizde oldu mu virüsten kaybettiğiniz birisi ya da yakalanan birisi oldu mu?
Çok şükür o zaman hiç olmadı.
Mesafeyi buralara uyuyorum. Namazımı kılıyorum. Duamı ediyorum. Bitti.
Bence daha da sıkılaştırılmalı.
Bir kısmı 10 gün, bir kısmı 14 gün evlerinde kapandı.
Peki çevrenizde var mı yakalanan?
Vallahi köydeyken kardeşlerim yakalanmıştı. İkisi de atlattılar. Vallahi uzakta kaldık işte, evde aynı bir açık cezaevi gibi, bir yere gidemiyorlar, gelemiyorlar. O kadar yani.
Evden dışarı çıkmıyorum hiç. Maske habire. Temizlik. Bu kadar.
Cadde ve sokaklarda görüştüğümüz vatandaşların birçoğu virüse yakalanmadığını söylerken çoğunluktaki kısmı ise yakınlarının yakalandığını ve kısmi olarak atlattıklarını söyledi.
Ağır geçiren bir arkadaşım, birkaç arkadaşım da ağır geçirdi, vefat etti. Sakın maskenizi çıkartmayın diyor. Sosyal mesafenizi koruyun, dikkat edin diyorlar.
Tabii bilim adamları, bilim kurulu üyeleri, televizyonlarımızdan sık sık duyuyoruz. Hijyen, temizlik, sosyal mesafe.
Nasıl bir sürece korku, panik yaşanıyor. Biz de sağlık çalışanıyız zaten. Arkadaşlarım
İyi bence, çok iyi. Ülkemiz daha ne yapsın?
Dünya Sağlık Örgütü Çin'e bir heyet gönderdi. Bu konunun araştırılması için Çin kabul etmedi. Onun için kafalarda birçok soru işareti var. İnşallah ülkemiz, milletimiz bu beladan kurtulur.
Ya tedbirler yeterli bence. Gayet de Sağlık Bakanlığımız iyi bir yönetiyor bu süreci. Memnunuz.
Uzatılmalı bu tedbirler, iyi gidiyor, sonuçlarını verdi. Tedbirleri uzatmalarında fayda var.
Bu süreçte bu taziye, düğün, toplantı, eş dostun birkaç kişiden fazla bir araya gelmemesi sağlığımız için gerekli, çocuklarımız için.
Maske, mesafe yeterli.
Bunlara uyduğumuz sürece hiçbir şey olmaz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bu düğünlerde, ev toplantılarıydı. Bunlardan uzak dursunlar. Devletimizin yaptığı kuralları, kararları uyarlarsa güzel olur.